Merhabalar gençlerim. Bugün size güzel bir karmaşık sayılar ve trigonometri sorusu hazırladım. İlk bakışta ne bu diyeceğiniz ama kalemi oynatmaya başlayınca kendiliğinden çözülen bir soru. Bazen sorularda çok düşünmeyi bırakıp kalemi oynatmaya başlayıp işleme geçmeniz gerekir. İşlem yaptıkça görmeye başlarsınız. Gördükçe de soru açılır. En son cevaba ulaşırsınız. Şimdi sorumuzu okuyalım. Alfa sıfır ile pi bölü iki arasında bir açı olmak üzere, i de kök eksi bir olmak üzere, z eşittir kos alfa artı i sin alfa şeklinde veriliyor ve z karenin sanal kısmı bir bölü kök beş olduğuna göre eşleniğinin dördüncü kuvvetinin reel kısmı kaçtır diye soruluyor. Şimdi hiç düşünmüyorum. Burada verilenden yola çıkacağım. Z'nin karesinin imajinerini, yani sanal kısmını bulmam gerekiyor. O yüzden önce bir z'nin karesini alıyorum. Şuraya bir yazalım z'yi. Kos alfa artı i sin alfaydı. Tamam, bunun karesini alıyorum. Birincinin karesi kos kare alfa. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki kos alfa çarpı i çarpı sin alfa artı ikincinin karesi, ikincinin karesinde i kare sin kare alfa gelir. Tamam, bunu bir düzenleyelim. Kos kare alfa artı şu i'yi sağ tarafa atayım. iki kos alfa sin alfa çarpı i. Bu i kare de eksi birdir. Dolayısıyla eksi sin kare alfa oldu. Şimdi bunun imajineri verilmiş, yani sanal kısmı verilmiş. Sanal kısım i'nin önündeki sayıdır. Burada gördüğünüz gibi i sadece burada ve onun önünde de iki sin alfa kos alfa var. O halde iki kos alfa sin alfa bir bölü kök beşmiş. Bu da sinin yarım açı formülünden sin iki alfaya eşittir. Sin iki alfa yani bir bölü kök beş olarak verilmiş. Tamam. Elimde bu var. Şimdi sorulana geçelim. Eşleniğinin dördüncü kuvvetini soruyor. Peki z'nin eşleniği, biliyorsunuz i'nin önündeki işaret değiştirilince bir karmaşık sayının eşleniği bulunur. Yani kos alfa eksi i sin alfa bu karmaşık sayının eşleniğidir. Bunun hemen dördüncü kuvvetini almayacağım. Önce bir karesini alacağım. Kos alfa eksi i sin alfanın karesi oldu. Açalım bunu da yine. Kos kare alfa eksi iki kos alfa çarpı sin alfa çarpı i artı i kare sin kare alfa. Bu i kareyi de bir halledelim. İ kare eksi birdir. Hatta bunu da kos karenin yanına yazıyorum. Yani kos kare alfa, buradan da eksi sin kare alfa geldi. Eksi iki kos alfa sin alfa çarpı i. Yine trigonometriden burası kosinüsün yarım açı formülüdür. Yani bu kapanınca kos iki alfa olur. Aynı şekilde bu da sinin yarım açısıdır. Bu da kapanınca sin iki alfa olur. Çarpı i oldu. Tamam. Şimdi bu eşleniğinin karesiydi. Bunun da karesini alınca eşleniğin dördüncü kuvveti gelecek. Yine benzer bir işlemle. Kos iki alfa eksi sin iki alfa çarpı i'nin parantez karesini açıyorum. Kos kare iki alfa eksi iki kos iki alfa çarpı sin iki alfa çarpı i artı i kare sin kare iki alfa.
Burada da yine benzer bir düzeltme yapalım. Cos kare iki alfa bu eksi sin kare iki alfadır. O zaman eksi sin kare iki alfa eksi iki cos iki alfa çarpı sin iki alfa iyi oldu. Bunu da yine bir yarım açıdan toparlayalım. Burası cos dört alfa olur. Burası da sinin yarım açısından sin dört alfa olur. Tamam, bu eşleniğinin dördüncü kuvveti. Peki bana ne soruluyordu? Bunun reel kısmı soruluyordu. Yani i'siz kısmı. Cos dört alfa soruluyor. Onu da bu tarafa yazalım. Cos dört alfa nedir diye soruluyor. E, elimde sin iki alfa var ve cos dört alfa soruluyor. O zaman cos'u bir açalım. Yalnız bu sefer sinli formülünü kullanıyorum. bir eksi iki sin kare iki alfadır cos dört alfa. Sin iki alfayı da yerine yazıp soruyu bitirelim. bir eksi iki çarpı bir bölü kök beşin karesi oldu. O da bir eksi iki çarpı bir bölü beş, bir eksi iki bölü beş yani üç bölü beşmiş sorunun cevabı. Gördüğünüz gibi çok fazla da düşünmeye gerek yok. İşlem yaptıkça, yarım açı formüllerini gördükçe çok rahat yapılacak bir soru. O yüzden her zaman soruları çözerken basit düşünün diyorum. Çok zorlamayın soruları. Hatta bazen de düşünmeyi bırakıp direkt işleme geçmek gerekiyor. Bakalım ne varmış, bakalım bana esas ne vermiş diye sorgulamak gerekiyor soruyu. Umarım bu soruda aklınıza güzel pencereler açmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.